Selamünaleyküm dostlar. Bugün Muhammed kardeşimin kümesine geldik. Yoğun istek üzerine. Abi beni de çek dedi. Nasılsın kardeşim?
Hamdülillah şükür olsun abi, sen nasılsın?
İyiyim şükür. Muhammed kaç yaşındasın?
on üç abi.
on üç yaşındasın. Ne zamandan beri kuşla uğraşıyorsun?
Bir yıl oldu abi ya.
Bir yıldır kuşla uğraşıyorsun. Okula gidiyor musun?
Aynen abi. Gidiyorum abi.
Dersler nasıl?
Hamdülillah şükür olsun abi. Geçiniyor işte.
Ay, memleket nere?
Adana abi.
Adana. Maşallah. Hele bir kuşlarını göster de izleyiciler bir görsün kuşlarını.
Göstererek abi. Şöyle şunları göster, bunlar dışarıda kalmış.
Ha, bunlar içeri girmedi mi?
Yok abi. Şöyle Allah.
Maşallah maşallah. Her telden kuşum var ha.
Aynen abi.
Muhammed bize kuşlarından bir bahset hele ya. Burada burada Adanalar görüyorum.
Bahsedeyim abi. Adana abi.
Bunlar Adana'dan mı getirdiniz?
Ee, aynen abi.
Vay maşallah. Bunların uçumları nasıl Muhammed?
Abi vallahi uçumları iyi.
Bir de bunlarda parlak muhabbeti var. Alttan parlak marlak yapıyorlar.
Aynen.
Var mı sizde o parlak şeyi?
Parlak var da ha burada.
O nasıl bir şey ya?
Ya abi göstereyim. Şöyle abi.
Onu...
Kirlenmiş ama. Şöyle abi çekiyor bunları.
Ha, öyle yaptın mı? Geliyor mu?
Geliyor aynen abi.
Maşallah. Sen bu yaşta bu kuşları nasıl dizdin ya Muhammed?
Allah çoğu abimiz hediye etti. Çoğu babam hediye.
Bir de kaçakçıyım diyorsun ha? Havadan gelenler de var ha.
Aynen abi. Şöyle abi şunlar yavrularım.
Şöyle kümesinin en iyi oyun kuşu hangisidir şöyle gözünde güzel olan?
En iyi.
Veya küme, senin en güzel sevdiğin kuş öyle diyeyim.
Şöyle kümesimin en iyi kuşu bu.
Bu mu?
Nazar etmeyin ha.
<laughs>
Şöyle abi.
Maşallah.
Damızlığa bıraktım abi.
Uçuruyor muydun onu?
Uçurmuyorum abi. Kondu mu dört beş gün gelmiyor. Sonra o çıksın abi. Sonra şöyle ayna kuyruk. Şöyle bir daha.
Mavi mi bu? Ayna kırk mavi.
Aynen abi.
Full aynalı mı?
Ah abi.
Şöyle çekelim, kuşlar dışarı fırlıyor.
Aynen abi. Şöyle tam ayna kuyruk. Bırakayım abi.
Bırak bakayım. Maşallah.
Ama bunu uçuruyorum ben.
Şu ne ya şu? Gagaya baksana. Şenol getir ona bir bakalım ya.
Hangi abi?
Şu Adana mı o?
Bu mu?
Ha ha.
Bu
O ne öyle ya?
e, kümesimdeki en yaşlı Adana kuşu.
Buna ne diyorlar Adana'da?
Vallahi abi o kadarını bilmiyorum ama bak şöyle küpesi var.
İsim olarak. Evet.
Uçuruyordum bunu abi.
Şöyle kafasını göstersene.
Bir dakika abi şöyle göstereyim.
Maşallah ya. Bu yüz elli yaşında var sanki ha.
Yok be abi.
<laughs>
En fazla üç buçuk dört yaşında.
Beş buçuk dört yaşında.
Nefesi yetmiyor artık, uçamıyor.
Hem kuş hem okul nasıl gidiyor Muhammed?
Vallahi abi okula geçiyor. Daha şimdi okuldan geldik.
Ee, derslerini ihmal etmiyorsun yani değil mi?
Yok abi. Adam yok daha doğrusu.
Niye?
İzin vermiyorlar.
Sonra
Adanaların güzelmiş ama ha.
abi şu da kümesimin en iyi kuşlarından biri abi.
Bunlar ne?
Kuyruğu ben çektim, kirlenmişti.
Niye?
Sabunu. Çok kirlenmişti abi. Kırmıştı kuyruğu.
Oo, içeride dönüyor hayvan ha.
Aynen abi. Sonra şu arabamı göstereyim. Belki kümeste vurmaz ama dışarıda oynayan kuş. Şöyle abi. Bunun da kuyruğunu çektim. Gelecek ama abi kuyruğu.
Evet. O ne yapıyor? İçeride oynar mı o da?
Allah abi bilmiyorum. Oynamaz.
Bize bir kuş uçurucu diyeceğim de havada harbiden çok rüzgarlı. Bu havada da kuş uçmaz.
Uçmaz abi.
Harbiden şöyle ağaca baktınız mı belli oluyor zaten. Dostlar, Muhammed'in kuşları yaşına göre gerçekten çok iyi kuşlar dizmiş. Harbiden on numara kuşlar dizmişsin ha.
Eyvallah abi. Sonra şu kuş abi.
Her çeşit kuş var ama.
Şu kuşu çok değerli bir abimiz verdi.
Hı hı.
Ee, kuş bayağı oynuyor abi. Çok bayağı bayağı oynuyor. Hani kuşu uçurmakta korkuyorum yani.
Niye?
Damızlığa bırakmak istiyorum ama bırakmıyorum.
İnmiyor mu buraya?
He?
İnmiyor mu buraya?
Ya iniyor da abi, çok oynuyor. Hava rüzgarlı olduğu bir gün kendi kendine kalkabiliyor.
Aynen.
O yüzden uçurmak istemiyor.
Belli sökük hayvan.
Dışarıda oynuyor, oynuyor abi.
Seferli bunlar değil mi? Gelip gidiyor böyle.
Aynen abi.
Gelip çekiyorlar. Güzel beyaz ha.
Sonra abi şu dumanlı abi.
Birçoğunun kümesinde yok ha. Sen bu yaşta böyle kaliteli kuşlar dizmişsin yani ha.
Eyvallah abi.
Hep oyun kuşu. Güzel de Adanalar var.
Aynen abi. Şunu da çok değerli bir abimiz hediye etti.
Dumanlı.
Aynen.
Hep hediye.
Ya abi hediye getiriyor.
Burada da yavrular var bak. Hayvan kusuyor. Dostlar burada da bir tane on numara yavruya bakıyor kuş ya. Harbiden maşallah.
Onu bakıcı olarak getirmiştim.
Aha.
Sonra kendi yavrusu altına geldi. Ben de dokunmadım. Sonra bak şu kuşum abi hastalanmış biraz. Kirlenmiş daha doğrusu.
Bu yavru mu?
Yok abi.
Ha?
Yok. Ama kuş tam sökük. Tam sökük yani.
Hasta sanki ha.
Hasta ya. Çok hasta. Şu kuşu ben yakaladım abi.
Bu ne?
Bitlis kuşu.
Ha, Van kuşu diyorlar bunlara, Van.
Aa, galiba abi. Bu da sefer yapıyor abi.
Çekiyor bunlar, gelip gidip uçuyorlar mı?
Çekiyor çekiyor abi.
Bunlar çok uçuyor diyorlar, doğru mu?
Doğru abi. Şu.
Bayağı havada kalıyorlarmış.
Aynen.
Adana'ya baksana bu. Abi harbi pitbull ya. Kuşun harbiden var ya beynini kopardı ha, gördün mü?
Öyle abi. Şimdi bu bu şu ikisi şu ikisi birbirinin yanına girse birbirlerini öldürmeden çıkmazlar.
Katliam ha.
Aynen abi.
Kameradan da güzel çıkıyor ha. Ha? Parlıyor yani. Buna ne diyorlar bu Adana'ya isim olarak?
Bu mu abi?
Hı.
Adana zırhlı abi.
Zırhlı mı?
Aha.
Yanındakine?
Sakar abi.
<coughs> Sakar.
Aynen abi. Adana Sakar. Bunun annesi ikiziydi. Annesi bin lira verdiler, bize vermedik abi.
Evet.
Sonra biz de yavrusuna bırak dedik. Görüyor musun abi? Bak bak.
Annesi ne oldu?
Annesi öldü ya. Kanadı çekerken kırıldı.
He.
Sonra bir ay yaşadı. Öldü.
Bunların uçumları nasıl oluyor Muhammed? Uçum kaliteleri fark ediyor mu bunların? Hani misal taklacı kuşlarda şey oluyor ya, misal bazı kuş, taklacı kuşlar iyi oluyor veya kötüsü oluyor.
Abi.
Bunlarda da öyle oluyor mu?
Hem de çok oluyor abi. Şimdi bu kuşların mesela abi kimi var kötü uçuyor, kimi var kanat açıyor, kimi var tek parlakta inmiyor. Mesela bu kuş tek parlakta iner buraya.
En makbul hangisi bunların? En, yani en iyisi.
En makbulü derken abi. En iyisi şöyle abi.
Yok, uçuş şeyinde yani. Direkt inmesi mi?
Aynen abi. E, kanat açmaması, tek parlakta inmesi, sonra kuşun caz yapması.
Aynen.
Mesela bu kuş beş yüz milyon para verseler vermem.
Bu ne ya?
Uf, uçurmak isterdim vallahi abi, çok rüzgar var.
Çok rüzgar var ya. Bu arada uçmaz. Zaten yağmur geliyor.
Bak abi. Şu kuş da öyle. Şami. Yandaki de zırhlı.
Xiaomi.
Hı hı, Şami abi.
Xiaomi cep telefonu. <laughs>
Ha, öyle bir şey.
Cep, cep telefonunda şey var ya.
Hı hı.
Xiaomi diye.
Sonra bak burada bir Adana kuşumuz var. O da zırhlı. Bitlis kuşuna vurdum. Dişi yoktu abi.
Abi baksana ya. Oo, ey dostum seni lanet olası. Harbi koparıyor.
Burada da var abi. Bu da zırhlı.
O psikopat biraz ya.
Heh, taliplenmiş ya. Oh, oh, oh.
Bu ne şu?
O da abi vallahi ben markasını bilmiyorum ama Mardin'den getirttiler.
Evet.
Mardin kuşu. O aynen abi, oyun kuşu.
Taklacı yani, oyun kuşu. Ama renge baksana ya. Bu nasıl bir renk ya?
Çok güzel abi.
Şöyle bıraksana, şuraya çekelim şöyle. Çok değişik bir rengi var ha.
Ama oynuyor. Oynuyor.
Her telden bir renk almış yani ha. Maşallah var.
Dostlar Muhammed beni çağırdı, abi gel kümesimi çek. Ben de geldim, Muhammed'in kümesini çekip sizlere bu şekilde tanıttık.
Sonra
Muhammed yaşına göre bence iyi kuşlar dizmiş.
eyvallah abi.
Ama Muhammed önce ders ha, önce okulun yani. Kendi, kendini kuşlara, kendini sakın kuşlara kaptırma yani.
Aynen abi vallahi ilk önce ders.
Boş zamanında kuşlara bak da kendini tamamıyla kuşa kaptırma yani.
Allah abi.
Bizim gibi yapma, anladın mı?
Doğru söylüyorum vallahi abi. Şöyle bir miskimiz var abi.
Bu nasıl?
Bu da oynuyor abi. Ya şimdi kardeşler diyecek, abiler diyecek, her kuşu oynuyor anasını satayım ama vallahi oynuyorlar abi.
<laughs> Vay. Yok belli kuşlar ayak mayak gösteriyor kendini. Hava çok kötü. Bu havada uçur, uçuracağım diyeceğim de yağmur yağıyor şu anda da vallahi. Hava harbiden çok kötü.
Bir geldim kümesi açtım baktım. Babam amcaoğlunun kuşlarını getirmiş. Bilmiyorum nasıl oynuyor, ne ediyor, bilmiyorum bu kuşu. Şeytan tepe.
Hızlı gibi ha. Onu bir daha salsana, o belki oyundudur ha.
Yok abi.
Sazlı mazlı Arap da var burada.
Kuş hastalanmış ya.
Aynen, bu bayağı bir gitmiş. Buna tedavi uygulaman lazım Muhammed.
Yapacağız abi bugün kesin.
Şöyle kuşlarını dışarı salsana Muhammed. Dışarıda da bakalım.
Tamam.
Ey maşallah kuşlara bak ya. Muhammed'in yeri de böyle dostlar. Açık bir arazi. Allah yağmur da yağmaya başladı. Uçurma ama ha Muhammed.
Ama uçurulmaz mı abi? Bak abi. Uçurulmaz zaten. Bak hasta haliyle takla atan kuş.
O hasta kuş mu daha demin ki? Ulan kuş tam öl ölecek hala oynuyor ha. <clears throat> Muhammed videoyu bitirelim mi?
Bitirelim abi.
Arkadaşlarına bir şey demek ister misin? Dostlara, senin emsallerine.
Like, abone atmayı unutmayın. Maşallah demeyi de unutmayın. Kuşları nazar edeceksiniz.
<laughs> Öyle deme oğlum öyle herkese.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Dostlar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atın. Atarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.